Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer videosu ile daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar D L S yirmi dört çıktı. Ve şu anda ana ekranı bu şekilde arkadaşlar. Ödülle al kısmına girelim. Sezon pasası diyor. Sıkıntı yok. Kariyerde dört ödül var. Bunları alalım. Ve şuradan bir takıma girelim arkadaşlar. Şu an ilk on bir bu şekilde görünüyor. Ben ilk on birimi bir düzenleyeyim, geliyorum. Ve arkadaşlar şu an bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi on birim bu şekilde. Herkesin yani görünümünü burada değiştirmişler. Ronaldo'nunkini daha güzel yapmışlar arkadaşlar. Öncekinde daha kötüydü. Burada kış mücadeleleri var galiba. Dream League Live yine aynı şekilde eskisi gibi. Şimdi üç yüz yirmi altına girebiliyoruz. Lille var. Lyon, Marsilya, Nice, Paris değiştirmişler Paris'i. Ödüller iki bin dokuz yüz elliye girelim. Bakacağız oynayalım mı oynamayalım mı diye. Kariyer kısmına girelim. Temel kontrolleri, taktik maktik, taktik mi? Geçelim. Antrenmanlar arkadaşlar. Kariyerde maça gidelim ve maç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Daha da güzelleştirmişler. Modric'in yeni seksen üçe düşmüş, aldığımda seksen dörtte ben de görmüş olduğunuz üzere Modric'i de hiç yükseltmedim. Evet. Burada farklı bir değişiklik yok. B, C ve A'da isimlerini eklemişler bir şeyler. Ronaldo. Yani C'nin yeri de biraz yukarıya gitmiş. Bu arada Messi yerde. De Bruyne gol. Oyuncu yüzlerini ellemişler biraz. C arkadaşlar B'nin bir yukarısındaydı. Veya öyle, böyle de olabilir. Serbest vuruş. Evet, faul yaptık. Bazı yerleri geçmeyeceğim daha da. Şut Alisson. Evet, orta geldi, Ramos engelledi Mendy. Uzaklaştıramadık, Messi aldı. Ya bir an aklım PES'e gitti arkadaşlar. Burada depara basacaktım. Az önce PES oynadım. Gvardiol, Pulisic, Modric, Ramos aldık. Şimdi verdik Ronaldo. Kovacic, Musa, Pasalic, Mendy aldı. Tuttu çizgide. Şimdi Ramos'tan Messi'ye. Messi kafayla indiremedi. Livakovic.
Brekalo. Alın Arnold. Alamadı Arnold. Barisic. Modric alalım. Sen de Hırvatsın. Tanırsın bunları dillerine falan. Ramos indiremedi, boşta kaldı, bir bir. Neredeyse aynı arkadaşlar yirmi üçe göre. Fazla bir değişiklik yok. Kroos. İçeriye Messi'ye. Messi. Aa. La Messi. Onu nasıl dışarı attın? Stan. Evet. Çok garip garip isimler arkadaşlar. Bu içli dışlı isimler olanlar var ya. Modric yani Pasalic ne bileyim. Her şeyin sonunu hiç koyunca Hırvat oluyor arkadaşlar. Bu arada Ronaldo koşuyor, Livakovic. Guardiola'da mı kaldı o top? Ronaldo nasıl alamıyorsun ya? Bu arada hala kanalıma abone olup videoma like atmadıysanız alırım bir desteğinizi. Şimdi Ronaldo. Yani offside. İlk... Evet, ikinci yarıya biz başlayacağız. Yok, onlar başlayacak. Şöyle takım takviyesi dedim. Ronaldo'dan Messi'ye geçmedi. De Bruyne. Messi. Alışamadım ki. Arkadaşlar benden size bir tavsiye. P E S'ten sonra lütfen D L S'ye girmeyin. Kafanız karışıyor. Bakın ikiyi de yedim bottan. Alisson. Tamam o zaman zorlamaya gerek yok ki atalım. Ronaldo. Aa bak şurayı da değiştirmişler arkadaşlar. Normalde sadece isim vardı yukarıda küçük. Şöyle Ronaldo'dan mükemmel bir gol. Şurayı da De Bruyne'un sanki biraz tipini ellemişler yani. Değiştirmişler manasında. Şimdi Modric'e doğru. Modric aldı. Messi boşta. Messi üç bir. Baksana da sağ üstte. Burada da arkadaşlar daha güzel bir değişik bir görüntü olmuş. Daha değişiklikler yapmayacağım. yetmişe kadar böyle kalsın. Bende doksan sekiz hızım var lan. Oo. De Bruyne. Cristiano'nun önüne. Cristiano değdi. Lionel Messi, Livakovic. Evet, değişikliklerimizi yaptık. Aynı burası. Şimdi bir orta. Evet, ortada biraz değişiklikler. Ronaldo vurursun oradan. Dışarı Casemiro, niye vuruyorsun? Hakan'la Valverde girdi orta sahaya. Bir de Mendy'yi çıkardık. Hernandez aldık bu arada. Messi kaydı düştü hocam. Şu ofansif yazısının orada değişmiş. L artı ne ya yukarıdaki?
Allah Allah. Değişik. O kaydetme acaba? Şimdi Ronaldo indiremedi Gvardiol. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Faul. De Bruyne yerine arkadaşlar Eden Hazard'ı girdirdim. En sevdiğim futbolcu. Evet, o da futbolu bıraktı. Musa. Arnold aldın. Çok iyisin Valverde. Hazard. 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 Yeni girdin. Hazard. Livakovic. Messi kullandı. Theo Hernandez indiremedi. Ramos. Theo Hernandez'i vurdurmadılar. Hazard vurdu. Savunma. Theo Hernandez. Livakovic. Şimdi Messi. Arka tarafa Van Dijk'a. İndirdi Van Dijk. Casemiro'ya gelmedi Modric. Yok öyle. Messi oyunda. Valverde arkaya geçmedi. Evet, takım yerleşti. Şöyle bir Arnold'a verelim. Evet, Perisic. Van Dijk gitti aldı. Casemiro ve maç bitiyor. üç bir aldık. Oo bak arkayı bulanıklaştırmışlar arkadaşlar. Böyle daha güzel bir görüntü olmuş. Burayı da değiştirmişler. Maçın oyuncusunu görmememize sağlamış. Ve ilerideki maçımız Fransa. Burada da Onana ve Alaba, Felix, Kiane falan var. İşimize yaramaz. Şu bu arada kulüpte kaç elmasla şey gidiyordu ya. Konaklama iki yüz yirmi beş. Yapıştır. Artık otuz iki oyuncu alabileceğiz. Güzel. Ve arkadaşlar D L S yirmi dört böyle. Ee, genel olarak idare eder. Ee, siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.